Herkese esenlikler değerli insanlar. Yılın ilk videosunu, kısa bir video. Bugün internette gezinirken benim çok takıldığım bir ilahiyatçı yine bir şeyler anlatıyordu. Onu dinledim 5-6 dakika. Şöyle diyor, Kur'an'da 5 vakit namaz vardır diyor. Hem de yemin ederek söylüyor. Yemin ediyor da ayetlerini vermiyor. Dinledim videoyu, belki uzundur bilmiyorum ama mevcut video şu 5-6 dakika. Namazın, 5 vakit namazın Kur'an'da olduğunu söylüyor. Bize göre 5 vakit mi var, 10 vakit mi var, 3 vakit mi var, Kur'an'da kaç vakit namaz var bizi ilgilendirmiyor. İsterseniz gidin 50 vakit namaz kılın. İlk başta zaten Allah da 50 vakit farz kılmıştı size. Öyle diyor yani. Peygamberin yukarı çıktığında. Bu bizi ilgilendirmiyor. Kendi aralarındaki sorun bu. İşte bazı ilahiyatçılar diyor ki Kur'an'da 3 vakit var. Kur'an'da 5 vakit var diyor bazısı. Bazısı diyor ki Kur'an'da namaz yok. Destek demektir. Salat demek destek demektir diyor. Bazısı diyor ki işte 5 vakit demektir falan. Buraya biz girmiyoruz. Ben bu adamın yeminine takılıyorum şimdi. Yemin ediyor ya Kur'an'da vardır diye. Ya Müslümanın yemini olur mu? <laughs> Müslümanın yemini itin kavurga yemesine benzer. Dökülür ağzından sürekli yani. Çünkü neden? Ayet vardır. Maide suresi 89. ayet var. Olmazsa göstereyim arkadaşlar size. Yemin ettiğiniz zaman, yani önemli değil, bir alışveriş değildir, bir borç değildir falan. Yemin ettiğiniz zaman bu yeminlerinizi diyor, bu yeminlerinizi bozabilirsiniz diyor Kur'an. Evet, şimdi size göstereyim arkadaşlar. Bakın burada. Evet, bakın ne diyor. Burada Abdülbaki'den okuyalım. Boş yere yemin etmenizden dolayı sorumlu tutmaz sizi Allah. Fakat yürekten ve kasten, kasten dedi yani örneğin birinden borç para alıyorsunuz bilmem ne falan, onu parasını vermemek üzere yemin ediyorsunuz, veririm diye. Ama vermemek üzere alıyorsunuz. Bu benim anladığım kadarıyla. Bu tür yeminlerin diyor sorumlu tutar. Bu tür yeminlerden sorumlu tutar. Bu yeminin de diyor kefareti ailenize yedirdiğiniz yemeklerden orta derecede olanıyla 10 yoksulu doyurmak yahut onları giydirmek yahut da bir kul Azat etmek yani bir köle. Bu da kul yazmış buraya. Bunlara gücü yetmeyen de 3 gün oruç tutar diyor. Burada yazıyor. Neyi? Zaten şu boş yere yemin etmekten sorumlu tutmuyor. Burada diyor sorumlu değilsiniz. İstediğiniz kadar yemin edebilirsiniz. Çünkü Araplar yeminsiz konuşmaz ki. Hep yemin. Fakat yürekten ve kasten ettiğiniz yeminler yüzünden sorumlu tutar. Nedir o sorumluluk? Bunu da bozabilirsiniz diyor. Ama sorumlusunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Kefareti. Bunun diyor kefareti var. Ailenize yedirdiğiniz yemekten orta derecede olanıyla 10 yoksulu doyurun. Veya bir köle azat edin veya 3 gün oruç tutun. Bu kasten ettiğiniz yeminleri bozmak için. Şimdi arkadaşlar, Müslümanın yeminle inanılır mı? İstediği kadar yemin eder, gider orada 3 gün oruç tutar, bozar yeminini. Allah'ın şeyinden, tarağından geçmiş olur yani. Bu kadar basit. Adam yemin ediyor. Bakın dinleteyim size arkadaşlar. Bu arkadaşın çok fetvalarını dinledim. Hep savuruyor. Bu videoda diyor ki birden fazla istediğiniz kadar hacca gitmenizi isterim. Çok diyor oruç tutmanızı isterim. Çok namaz kılmanızı isterim. Çok kurban kesmenizi isterim falan diyor. Keza kurban konusu da aynısı. Ya gelmekte gidiyor işte öyle kesiliyor. Olmasa Kur'an aç da Kur'an'ı bir kurban kes de göreyim. Öküz mü keseceksin? Camoz mu keseceksin? İnek mi keseceksin? Koç mu keseceksin? Ne keseceksin? Keçi mi keseceksin? Kaç kişiyle keseceksin? Etini nasıl yiyeceksin? Yazıyor mu Kur'an'da? Yok. Namaz. Namaz. Yazıyor mu Kur'an'da? Kaç rekat namaz kılacaksın? İkindi namazı 4 rekat farz kılıyorsun. Nereden buldun? Nereden çıkarttın? Göster. Kur'an'dan ayet göster. Sabah namazını kılıyorsun. 2 rekat farz. Var mı ayette kardeşim? 5 vakit nerede? Hadi vakitleri buldun. Rekatlar nerede? Rekatları buldun. Kimin nerede nasıl kılacağı nerede? Nerede yazılı? Bu kadar önemli bir konu. Bu kadar önemli bir konu neden anlatılmaz Kur'an'da da peygamberin kadınlarının dedikodusuna kadar anlatılır. İnsana hiç lazım olmayan Müslümana dahi konular anlatırken Kur'an'da hem de tekrar tekrar, tekrar tekrar anlatılırken namazdan 2 satır yok ya. Bugün kadınlar camide namaz kılamıyor, imamlık yapamıyor. Yazıyor mu Kur'an'da böyle bir şey? Yönetici yapmayın diyor. Tamam. Hadis. Kur'an'da da aşağılıyor.
Ama namaza gelince örneğin kadınlar göbeklerinin altına bağlıyor ellerini, üstüne pardon. Memelerinin üzerine koyuyorlar. Erkekler göbeklerinin altına koyuyorlar ellerini. Nereden öğrendin bu namaz kılmasını? Var mı Kur'an'da? Bakın ne diyor arkadaşlar? Yemin ediyor. Yemin edene kadar ayetler ver bari. Ne?
Namazla alakalı da acayip şeyleri var.
Hı.
Yeni fikirler var. Ben şimdi size söyleyeyim. Neler çıkıyor ya. Mesela 5 vakit namaz aslında Kur'an'da yoktur. Al. Yok mu? Yok. Nereden öğreniyoruz peki 5 vakiti? Hadislerden öğreniyoruz. Peki ben hadislere güvenmiyorum dedim, adam ne olacak? Namazdan kurtuldu. Bak 5 vakit. Halbuki 5 vakit namazın 5'i de Kur'an'da var. Sizi şerefimle temin ediyorum. 5 vakit namazın 5'i de hem adıyla hem vaktiyle Kur'an'da var.
<laughs> Hem adıyla hem vaktiyle Kur'an'da var diyor. Ya Kur'an'da namazı anlatmaz. Mehmet Okuyan. Dost doğru namaz kılın, zekatı verin. 50 tane ayet var belki böyle. Hiçbir ayette 4 rekat ikindi namazı kılın diye ben duymadım, görmedim. Hiçbir ayette 2 rekat sabah namazı kılın diye bir şey okumadık. Yok böyle bir şey. Namaz sadece sünnete dayanan, geleneğe dayanan bir şeydir. Hatta sünnet namazları farz namazlardan daha fazla kılınır. Keza farz namazların da nerede farz kılındığı belli değil. Nerede yazıyor? Hangi ayette yazıyor? Arkadaşlar bu videoda yemin ederim, şerefimle temin ederim diyor. 5 vakit namazın adıyla diyor, vaktiyle beraber var ayetlerde diyor ama bir tek ayet vermiyor. Bu şeyi dinleyebilirsiniz. Ayet ver kardeşim. Hangi ayetlerde varsa biz de öğrenelim. Bunu paylaştım arkadaşlar. Yoksa bugün video yapma niyetimde yoktu. Gezinirken gördüm. Bunları gördüğüm zaman bazen dinliyorum böyle ne diyorlar diye. Çünkü hep yalan konuşuyorlar. Ya da böyle savuruyorlar. Yani. Acayip savuruyor bu adam. Defalarca rast geldim böyle savur. Adem ile Havva konusunda öyle savuruyor. Video yaptım kendisine. Onlarca çok Adem Havva yarattı Allah diyor. O diyor, o bacı kardeş diyor, ilişkisi diyor işte onu sen diyor kutsal kitaba git diyor. Bir tık geçeceksin diyor falan. Böyle uçuk uçuk fikirleri var bunların. Ama dinleyenler de var tabii. <laughs> Dinleyenler de var. Orada bir tane sormuyor ki ayet ver arkadaş ya hangi ayette varsa bakalım diyen yok. Esen kalın. Değerli insanlar, asıl konumuzda görüşmek üzere 2-3 gün sonra.